Uzman Ada'dan merhabalar, ben Emrecan. Bugün sizlerle beraber yine iki farklı indikatörü nasıl birleştirip otomatik olarak hem kripto paralara hem de Borsa İstanbul'da hisselerde alsat yaptırabileceğinizi göstereceğim. Hiçbir şekilde internet bağlantısına gerek duymayacaksınız. Bilgisayarınızı açık tutmaya gerek yok. Elektrikler gitse bile çalışmaya devam ediyor. Her şey bulut tabanlı çalışıyor. Çok basit iki yöntemi var. Tabii bu videoda S M M A yani yuvarlatılmış hareketli ortalamaları birleştirerek yapacağız. Bir sürü şeyi birleştirebilirsiniz. Çok basit yollar, yolu var. Anlatmış olacağım. Öncelikle ben A G S'yi açtım. Bir saatlik grafikteyim. Göstergelerde e, hatta e, aynen şöyle S M M A yazalım. Yuvarlatılmış hareketli ortalama iki defa tıklıyorum ve buraya iki defa geliyor. Ayarlarına girdiğimde kırk yapıyorum üsttekini, alttakini ise yirmi yapıyorum. Şimdi ikisini de e, birisi, birisi kırk, birisi yirmi. Büyük ve küçük hareketli ortalama. Size üstteki S M M A'ya mouse'u götürüp üç noktaya tıklayıp alarm ekle diyorum. Şuradan değer kısmını yirmi yapıyoruz. S M M A kırk yirmiyi aşağı keserse yirmi kırkı yukarı kesmiş olur. Her çubuk kapanışında bu bir al sinyalidir. Özel bir ad ekle diyorum, al sinyali. Şimdi burada al sinyali yazdık. Aşağıya size özel verdiğimiz bir al sinyal metni var. Onu yapıştıracaksınız. Bildirimlerden webhook U R L'ye girip oluştur diyeceksiniz. Bu birinci, bu birinci alarmımız. Ardından tekrardan üç noktaya tıklayıp alarm ekle diyoruz ve bu sayfa açılıyor. S M M A yirmiyi seçtik. İkinci alarmımız yukarı kesme. kırk yirmiyi yukarı keserse e, her çubuk kapanışında bu bir sat sinyali olur. Ve size özel verdiğimiz sat sinyal metnini buraya yapıştıracaksınız ve oluştur diyeceksiniz. Toplamda iki tane alarm kurarak her seferinde her kesiştiği noktada al ve sat yaptırmış olabilirsiniz, olacaksınız. Şimdi bu birinci yöntem, iki tane alarmımızı kullanmış oluruz. İkinci yöntemimiz daha basit, daha fazla indikatörü birleştirebileceğimiz ve daha kolay bir yöntem. Anlatalım hemen. Açıklama kısmında bir linkimiz var. O linkten kaydolduğunuz zaman ücretsiz bir şekilde şu Ultimate Strateji indikatörün deneme hakkı elde ediyorsunuz. Ultimate Strateji indikatörüne tıkladığınızda şuraya geliyor. Aktifleştireyim hemen. Şöyle indirelim. Şuradan ayarlarına giriyorum indikatörün. En üstte Moving Average Crosses var. kırka yirmiyi görüyoruz. Şuradan kırk tarafını S M M A seçip yirmi tarafını da S M M A seçiyoruz. Ve Buy ile Long Exit'e tıklıyoruz. Tek yaptığımız şey bu. Tamam dedikten sonra bakarsak mavi ve mor oklar ortaya çıkmış, çıkmış olacak. Mavi ok ne zaman yukarı keserse gördüğünüz gibi mor ok ise aşağı keserse gerçekleşiyor. O yüzden şuradan üç noktaya tıklayıp alarm ekle diyorum. Sadece emirleri gerçekleştir. Ortak alsat sinyali diyelim.
ismine ve buraya size özel verdiğimiz yine bir metin var. Onu yapıştıracaksınız. Bildirimlerden webhook U R L'ye girip oluştur diyeceksiniz. Ve bu şekilde tek bir alarmla iki farklı indikatörü birleştirip otomatik olarak alsat yaptırmış oluyorsunuz. Şimdi Ultimate Strateji burada alarm sayısını indirmekten ziyade çok daha aslında bir sürü özelliği var. Ultimate Strateji birden fazla indikatörü birleştirebileceğiniz, al ve sat sinyallerini kurgulayabileceğiniz bir strateji indikatörü. Sadece indikatör birleştirmekten ziyade piramitleme ve, e, kademeli take profit yaptırma, kademeli kar alma, aynı zamanda stop loss yaptırma gibi birçok özelliği var. Sadece yani bil-, bütün bilindik indikatörler, başarısı kanıtlanmış indikatörler bunun içerisinde. Al ve sat sinyallerini kullanarak uygun yerlerde aldırıp sattırabiliyorsunuz. Çünkü biliyoruz ki indikatörler tek başlarına güzel çalışmayıp birlikte olduklarında en doğru sonuçları veriyorlar. A, bü-, bütün stratejiler aslında indikatörlerin birleşmesiyle ortaya çıkıyor aslında. Umarım, e, ya zaten bu videoda, e, bu indikatörün bütün özelliklerini tek tek girmemiz mümkün değil. Onun için zaten biz ücretsiz bir şekilde eğitim panelimizde anlatıyoruz. Aynı zamanda YouTube'da ve TradingView'da uzmandata yazarak arattığınızda bizi bulu-, bulursanız bulacaksınızdır. Orada da indikatörleri nasıl bunu kullanabileceğinizi, doğru stratejileri, başarılı stratejileri nasıl üret-, üretebileceğinizi anlatmış olacağız, anlatıyoruz. Oralardan bizleri takip ederseniz en büyük desteği sağlamış olursunuz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayalım. Aklınıza takılan şeyler varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ekibimiz en hızlı şekilde dönecektir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Başarılı trade'ler.